Gülcan Sönmez'le Astroloji ve Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğum Nurdan Zülüftar. Nurdan Zülüftar'la birlikte bugün Boğa Burcu'nu konuşacağız. Nurdan, Boğa Burcu nasıl bir burçtur? Kadını nasıldır, erkeği nasıldır? Zodyak'ta nasıl biliriz Boğa Burcu'nu?
Burçlarına geliyoruz. Boğalar Koç'tan sonraki gelen ikinci burcumuz. Zodyak'ın ikinci burcudur sıralamada. Element olarak toprak grubu burcudur. Nitelikleri yani özellikleri sabittir. Bu özelliğini de zaten çok belli eder boğa burçları.
Değil mi?
Boğalar yıllarca ve yıllarca aynı yerde doğup, aynı yerde yaşayıp, aynı yerde vefat edebilirler. Bu özellikleri çok fazladır. Kolay kolay değişiklik yapmayan, var olan konfor alanını çok terk etmeyen, gaza gelmeyen, maddi açıdan öngörüsü çok yüksek olan bir burçtur boğa aslında ve bir de keyif burcudur diyebiliriz.
Sevmiyorlar.
Beş duyuya hitap eden her şeyden çok haz alırlar, çok ilgilenirler, çok hoşlarına gider.
Evet.
Yemeği içmeyi de çok sever boğa burçları bunun dışında <laughs> ayrıca onu söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Diğer taraftan boğa burcu mutlaka çok büyüten bir burç olduğu için, yani toprak grubu olduğu için de elindekileri muhakkak biriktirecektir, fazlalaştıracaktır ve özellikle gayrimenkulde çok şanslıdır. Para konusunda finansal olarak muhakkak bir geleceğini görmek ister. Bundan 10 yıl sonrayı bile planlayabilirler boğalar ve gerçekten oradaki yaptığı finansal yatırımlarda çok tutacaktır.
Kesinlikle.
Boğaların böyle bir tarafı var. Venüs onları yönlendiren, yöneten gezegenleri. Öyle olunca boğa burcu gerçekten keyfe, aşka, sanatsal konulara da çok ağırlık verecektir ve bu konularla ilgilenecektir. Boğa olmak gerçekten güzeldir. Fakat tek işte onların olumsuz tarafı bulundukları yerden stabil, çok hareket etmeyi sevmezler ve spor yapsa bile, mesela boğalar spor yapsa bile çok geç ısınır vücudu. Fakat ısındıktan sonra da çok başarılı olabilirler. Boğa yükselenler de sanki bir kilo alma riski taşırlar. Hafif böyle tombik olabilirler. O yüzden boğalar her zaman yemesine, içmesine, beslenmesine dikkat etmek zorunda olan bir burçtur, öyle diyebiliriz.
Kesinlikle. Çok sakinler, çok sabırlılar. Koç'ta yani zodyağı başlatan ilk burç olan Koç'ta olmayan sabırın tamamı neredeyse boğaya geçmiş gibi, değil mi? Çok sakin ve sabırlılar onlar.
Evet.
Kolay kolay sinirlenmiyorlar, öfkelenmiyorlar. Kolay kolay onu harekete geçiremezsin. Aynı zamanda gaza da getiremezsin. Hiç gaza da gelmiyorlar.
Çok sakinler ve çok temkinli davranıyorlar.
Evet.
Gaza gelinecek bir durum olduğu zaman çok sakin ve çok temkinli oluyor onlar. Çok hızlı hareket etmiyorlar. Normalde de yapı itibariyle de aslında böyleler. Yapılarından bile aslında o sakinliklerini, dinginliklerini anlamak mümkün oluyor boğaların. Aynı zamanda çok da güvenilir insanlar. Yani çünkü riski sevmiyorlar. Başkalarının da riske girmesini sevmiyorlar zaten. Riskli ne varsa hepsinden uzak duruyorlar. Yani eğer bir akıl almak istiyorsanız riskli bir durumla ilgili mutlaka akıl alacağınız kişi boğa olması gerekiyor. O riski sevmediği için sizi riskten uzaklaştıracak her şeyi size söyleyecektir. Hiçbir konuda riske girmek istemeyen boğa sadece bir konuda riske girer. O da maddiyat. Yani maddiyatla ilgili bir durum varsa, para kazanmasını gerektiren ya da para kazanmasına mani olan bir durum varsa sadece o konuda risk alacaktır. Yatırım yapmak konusunda risk alacaktır ki bu konularda zaten en uzman burçlardan bir tanesidir. Dolayısıyla da hiçbir şekilde çekinmeden tek risk alabileceği alandır maddi girişimler. Finansal konulardan çok iyi anlıyorlar. Ne zaman neye yatırım yapmaları gerektiğini çok iyi biliyorlar. Yani hangi dönemde döviz alınmalı, hangi dönemde altın alınmalı, ne zaman bozdurulmalı, ne zaman gayrimenkule yatırım yapılır, ne zaman otomobil alınır, hangi araç ne kadar eder, hangi semtteki evin değeri ne kadardır gibi soruların cevaplarını bir boğadan alabilirsiniz rahatlıkla. Doğal bir yatırım uzmanıdır aslında, finans uzmanıdır ve bunu ilgi alanı olduğu için yapıyor. Yani aklı bu yönde çok iyi çalıştığı için bunu çok doğal bir şekilde yapabiliyor.
Evet, boğa var olanı elde tutmayı ve büyütmeyi de çok iyi biliyor ve gerçekten bereketli bir burç. Dediğim gibi çok maddeci bir o kadar da, fakat hani keyif yapmayı da çok seviyor. Oradaki hani arkadaş çevresini de çok seviyor. Bir o kadar da aslında çok sadık bir burç. Yani ilişkide vesaire hiçbir konuda var olan sevdiklerini de asla aldatmayan bir burç. O yüzden çok güvenilir bir burç.
Kesinlikle.
Yani orada sorsak zodyan en güvenilir burcu, boğaları direkt hani <laughs> düşünmeden söyleyebiliriz, sayabiliriz boğa burcunu.
Kesinlikle. Huzur ve keyif insanı onlar.
Evet.
Böyle sıcacık kahvelerini içerken çalışsınlar istiyorlar. Bulundukları ortam, bu ev ortamı olabilir, iş ortamı olabilir. Orada kurdukları düzen pek değişmesin. Masaları hep aynı yerde olsun, sandalyeleri hep aynı yerde olsun gibi böyle standartları seviyorlar. Çok fazla değişime açık değiller. Zaten biliyorsun sabit bir burç aynı zamanda. Dolayısıyla da o sabitliği de çok güzel yansıtıyorlar aslında.
Evet.
Hayatlarında da çok anlaşılıyor sabit tarafları. Ben bir örnek vermek istiyorum burada ilişkilerle ilgili, boğaların ilişki yönleriyle ilgili.
Ben bugün bir video izledim.
Evet.
Videoda bir çiftten bahsediliyordu. Çift arkadaşı anlatıyor. Diyor ki bunlar 15 yıldır birlikteler diye söyledi. Sunucu da soruyor hani evlenmeyecekler mi? Evlenmeye niyetlerim yok diye. Yo diyor, evlenecekler. Dedim ki bunlar kesin yani çok büyük ihtimalle ikisi birden boğa. Bu kadar sabit olabiliyorlar gerçekten. Bu kadar yavaş, bu kadar ağır. Yani şimdi kim girecek o düğün telaşına? Kim işte gidecek alışverişler yapacak, mobilya bakmak çok zor <chuckles> gibi.
<chuckles> Değil mi?
Evet, olabildiğince böyle konfor alanlarını yavaş değiştiriyorlar. Kesinlikle ikisinde de bir boğalık var ki bu kadar yavaş gidiyor. Birinden biri biraz ateş grubunda olsaydı muhtemelen daha hızlı ilerlerdi. Diğerini sürüklerdi yani. Orada bir ciddi bir ağırlık, bir boğa ağırlığı gözlemledim ben doğrusu.
Evet.
Çok isterdim. Bu ağır kanlı boğa iş söz konusu olduğu zaman kesinlikle bu şekilde davranmayacaktır. Çünkü işte çalışıp para kazanması gerekiyor. Dolayısıyla işle ilgili çok istikrarlıdır. Kendi işi gibi işlerine sahip çıkarlar, çalışırlar. Yeter ki oradaki konfor alanlarını sağlamış olsunlar. Onlar için bu kadarı yeterli ama işte gerçekten çok verimli çalışabiliyor boğalar.
Çok sağlam ve güçlü bir bünyeye sahiptir boğa burçları. Aslında kolay kolay hasta olmazlar da. Fakat hani hasta olduklarında maalesef biraz ağır geçirebilen ve fazla naz yapan bir burç olabilirler boğa burcu.
Evet. Ve aynı zamanda boğa burçları çok iyi aşçılar. Tabii yemeği çok seviyorlar ama güzel yemek yemeyi seviyorlar. Dolayısıyla da güzel yemek yapıyorlar. Çok anlıyorlar bu işten. Neyin en lezzetlisi nerede bulunur? Restoranları çok iyi bilirler. Aynı zamanda güzel olan her şeyden anlıyorlar da diyebiliriz. Sadece yemek değil ama öncelikli ilgi alanları yemek tabii ki. Bunun yanında işte güzel bir kumaştan da anlar. Güzel kokudan da anlar. Onların bu anlamdaki hem sanat zevkleri gelişmiştir, hem beş duyunun verdiği zevkler, sen de bahsetmiştin. O da çok gelişmiş onlarda.
Evet.
Dolayısıyla beş duyuyla algılayabilecekleri her ne varsa bununla ilgili adeta uzmanlaşmış gibidirler. Yani doğal uzmandırlar, doğal gurmedirler, doğal modelisttirler. Bir şekilde her şeyin en güzelini anlamaya doğal bir yetenekleri var. Birazcık ilgi gösterseler zaten iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini her konuda ayırt edebiliyorlar onlar. Böyle doğal bir yeteneğe sahipler. Ve boğa kadını çok iyi bir ev hanımı oluyor.
Evine gerçekten bir yengeç kadar neredeyse evine bağlı, düşkün bir tarafı da oluyor.
Evet.
Çünkü evi seviyor, evde keyif alıyor, evde huzur buluyor. O evi huzurlu, keyifli hale getiriyor. Yani başkalarının da, o eve giren insanların da keyif alabileceği, huzur bulabileceği bir yer haline getirebiliyor çok kolaylıkla. Bunu öncelikle kendisi için yapıyor ama bir boğanın evine gittiğiniz zaman mutlaka siz de bir huzur duyarsınız. Orada huzur vardır, yani bunu mutlaka hissedersiniz o evde.
Evet, Boğa burcunun yanında işte bitkilerle de çok iyi anlaşır.
Evet.
Peyzaj konusunda da bahçeyle, toprakla çok iyi iletişim kurabilir. Yani bir boğa, dediğin gibi bir boğa burcunun kadınının diktiği çiçek çok kolaylıkla, hızlıca büyüyecektir.
Evet. Boğa erkekleri de aslında öyle. Boğa erkekleri de çok evcimenler, eşlerine çok sadık oluyorlar. Onlar kolay kolay aldatacak insanlar değiller. Boğa kadını da, boğa erkeği de aslında eşini kolay kolay aldatacak insanlar değiller. Çok ciddi bir problem olması lazım ya da haritada çok ciddi başka göstergeler olması lazım.
Evet,
Yoksa normal şartlarda bir boğa eşini kesinlikle aldatmaz diyebiliriz burada rahatlıkla. Boğa erkekleri de çok evcimen oluyor demiştim. Şöyle ki kendi arzularına, kendi isteklerine göre, konfor anlayışına göre evi de düzenleyebilir. Öte taraftan evin içerisinde yapılması gereken çeşitli işlere de yardımcı olabilir. Yeter ki konforu değişmesin onun. Burada sadece aradığı şey bu. Huzuru, keyfi değişmesin. Öte taraftan tabii ki çok da güzel yemek yapar bir boğa erkeği. Dolayısıyla mutfağa da girecektir, yemekler de yapacaktır.
evet.
Ve boğa erkeği evinde çok cömerttir. Normalde aslında para konularında çok belki hesapçı, kitapçı olabilecek bir boğa insanı evinde çok cömerttir.
<laughs>
Evine gelen herkese yedirmeyi, içirmeyi, ikram etmeyi çok severler. Öte taraftan aynı şeyi dışarıda yapmaktan çok hoşlandıklarını söyleyemeyiz ama doğru mudur?
Evet, çok doğru. Yani boğa kendine harcamayı daha çok seviyor. Özellikle yeme içmeye, yani kahvaltıya bile binip uçağa gidip kahvaltı yapıp gelebilir çok güzel bir yere. Çok o saatlerini harcayabilir hiç düşünmeden. Boğa erkekleri genellikle öyledir. Boğa erkeğinin şöyle bir şeysi var yalnız evlenirken. Hani orada kadından hizmet bekliyor, doğru. Yani yeme içme konusunda hani bir erkeğin midesi, kalbinden geçen yol midesinden geçer lafı sanki boğa erkekleri için söylenmiştir. Onu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve şey der, boğa şöyle kendini, hani beni alan yaşadı diye söyler ve kesinlikle ne eşinin ne çocuklarının orada hiçbir eksiğini, hiçbir ihtiyacını karşılıksız bırakmayacaktır. Her şeyini sonuna kadar Çok maddeci, materyalist olduğu için oradaki eksikleri, ihtiyaçları en iyi şekilde yani bir pazardan bir meyve alırken en güzelini alacaktır.
Kesinlikle. Tespit eder.
Orada en güzelini seçecektir boğa erkeği. O şekilde bir davranış, tutum sergileyecektir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Boğalar pek spor yapmayı sevmiyorlar, değil mi?
Evet, boğalar biraz vücutları hani daha dediğim gibi hani yükselen seyle yükselen boğaysa da hantal olma şansı ihtimali çok yüksek. Boğa burcu kolay kolay hani uykuyu da çok sever, uykuyu da düşkündür. Vücudu da orada o hani boğanın zaten sabit kalitesini biraz önce de anlattın, senin çok üzerinde değindiğin gibi spor yapmaya çok yatkın bir bedeni yok. Sporu zaten sevmiyor fakat koşabilir bile yani isterse, vücut o kadar da sağlam, kemikler sağlam zaten.
Evet.
Kalitesi o şekilde. Vücudu öncelikle ısınırsa, spora başlamadan önce kendini ısıtabilirse boğa burcu orada çok başarılı, yani sporunu da yapabilecektir. Yeter ki orada vücut yeterli ısıya ulaşsın. Dediğim gibi önce bir egzersiz yapması ve vücudu ısıtması gerekiyor. Ondan sonra sporunu yapabilir tabii ki de.
Evet. Onlar da vücut biraz geç ısınabiliyor.
Ağır da olsa.
O nedenle birazcık da mesafeli duruyorlar spora karşı.
Evet.
Tabii keyfini de çok seviyor. Yani baştan beri hep vurguladığımız o keyif, kim şimdi kalkacak, spor salonuna gidecek, orada işte.
Evet. Hani eriniyor diyebiliriz. Hı hı.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Bu nedenden dolayı, yoksa yapamaz anlamında değil.
Yani
İstedikleri zaman çok da güzelini yaparlar, alasını yaparlar, vücut bile yaparlar yani.
evet, başarılı olurlar. Başarılı olabilir, evet.
Peki bir de aslında böyle sona yaklaştık boğalarla ilgili. Şunu söyleyebiliriz. Boğalar spontan gelişen bir planla hareket etmeyi hiç sevmiyorlar. Yani bir boğayla bir plan yapacaksanız, dışarıda yemek yemek istiyorsanız, mesela iş çıkışında boğa arkadaşınızla hadi gel şurada kahve içelim dediniz. O size allem edecek, kallem edecek bir şekilde bahaneler bulacak ve bir şekilde gelmeyecektir sizinle. Çünkü onun aklında bir planı zaten vardır. Bir rutini vardır daha doğrusu. Zaten o rutindir onun planı. O rutinden çıkmak istemediği için bir şekilde size bir bahane bulunacaktır. Ama bir tane istisnası var. Böyle bir durumda bir boğayı ikna etmenin bir yolu var. O da şu: filanca yerde muhteşem kahve yapıyorlar dediğiniz zaman oraya mutlaka gelecektir, değil mi?
Evet, evet. Keyfine çok düşkün olduğu için ve dediğin gibi aynen Boğa burcu o kahve veya işte çay, yemekler olunca dayanamayacak ve muhakkak teşrif edecektir kendileri.
Evet. Evet. Sadece kahve derseniz gelmez ama muhteşem bir kahve varmış, efsaneymiş gibi anlattığınız zaman onu gelip mutlaka deneyimlemek isteyecektir.
Doğru söyledin. Evet,
Bir tek istisnası bu.
tadacaktır. Evet, tadacaktır.
O zaman ancak o konfor alanından çıkar, o rutininden çıkar, tamam der. Ama normal bir gel şurada işte biraz sohbet ederiz, iki bardak da çay içeriz dediğin zaman, iki fincan kahve içeriz dediğin zaman ona pek yanaşmayacaktır.
Ve bir malı varsa, bir mülkü varsa, bir gayrimenkulü eğer satın aldıysa bir şekilde onu satıp biraz daha üstüne para koyup yeni bir tane almaz.
Evet.
Var olanı elinde tutar. Bir şekilde ne yapıp edip ikinciyi almanın yollarına bakar, değil mi?
Evet, evet, doğru söylüyorsun. Yani onun üstüne koymaya çalışır daima.
Peki boğa hangi burçlarla anlaşabilir?
Boğa kendi grubundan olan Oğlak ve Boğa ile anlaşır aslında. Çünkü hani onun biraz hareketlenmesi de Başak Burcu da ona değer katacaktır ve biraz o sabitliğini ve sürekli hani aynı yerde kalmasını değiştirecektir. O kendi gruplarıyla da anlaşır. Bir Oğlak'la Boğa da anlaşır. Fakat ona en iyi tamamlayan su gruplarıdır. Tam karşısında duran zıt burcu Akrep Burcu ona tutku ve bazı yani çoğu konuda hayatında eksik olan o hareketi katacaktır ve ona tutkuyla yani hep alışılagelmişin dışında bazı konularda da bitirip başlangıçlar yapması için de Akrep ona güzel bir arzu sunacaktır ve hırsla, tutkuyla yaklaşacaktır.
Peki Nurdan, en son olarak şunu soralım. Boğalar hangi burçlarla anlaşamaz?
Evet, şimdi boğalar şöyle düşündüğümde kalite olarak çok sabit ve toprak grubu olduğu için en çok ona anlaşamadığı Koç burcuyla anlaşamayacaktır. Koç ona çok hareketli olduğu için Koç onu beklemeyecektir. Yani orada ve Koç'un çünkü beklemeye tahammülü, sabrı olmadığı için onun hızına yetişemeyecektir. O yüzden anlaşmaları çok zor. Ve tam arkasında bir geri burçta kaldığı için boğa onu hiçbir zaman anlayamayacaktır. Diğer taraftan yay burcu da ona çok aşırı derecede özgür olduğu için orada onun hızına yetişmesi gene mümkün olmayacaktır. Yay da çünkü çok hareketli bir burç ve özgürlüğüne çok düşkün. Öyle olunca boğa biraz orada çok sabit kalacak gözüküyor. Bir de İkizler Burcu'nun o renkli, çok renkli kişiliği ve değişkenliğine boğanın ayak uydurması çok zor olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Biz bugün burada tabii ki Boğa burcunun genel özelliklerinden bahsettik ama asıl olan elbette ki sizin bireysel doğum haritanız. Bizim bu anlattığımız özelliklerden bir kısmının sizde olduğunu, bir kısmının olmadığını düşünebilirsiniz. Bu tamamen bireysel doğum haritanızdaki gezegensel yerleşimlerin farklılıklarından kaynaklanıyor. Bir insan sadece tek bir burçtan ibaret değildir. Dolayısıyla kendinizi burçlar anlamında biraz daha tanıyabilmeniz için aynı zamanda yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinlemenizi öneriyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.